Şeyde büyük çilek tarlaları var, Çilekköy diye. Oraya gezmeye gitmiştim, orada gördüm. Dedim ben niye yapmayayım, ben dedim bizim orada olur belki dedim. Burayı yaptık ilk, ondan sonra diğer bitirdi onları teslim etti. Bin kök marul vardı mesela bunlar, şerbet şeklinde. Hayvan gübresi ve şey. Onun dışında hiç başka bir gübre kullanmadım. Zaten tadından da nerede pazarlıyorum? Şu anlık Ereğli'ye veriyorum birkaç tane.
Tuncay, nerede alalım bu görüntüyü?
Ot koparıyormuş gibi ya. Köpekleri kopar. Şöyle koparıyormuş gibi yapayım. Alttaki sararmış olmuş. Şöyle biz kendimiz çalışıyormuş gibi yapalım madem. Çok güzel. Şey için sardık, burada ot çıkmasın diye. Baş edemedik otlarla. Ben zaten toprağı seviyorum. Tarımı da çok seviyorum. Gezmeye gitmiştim Adapazarı Pamukova diye bir yer.
Evet.
Orada çok güzel çilek bahçeleri gördüm. Çilekköy diye bir yer var böyle yaylada.
Evet.
Orada topladım, ücretiyle aldım ama şöyle bir sistem vardı. Kendin topluyorsun istediğin gibi. Tartıyorlar, alıyorsun. Ondan sonra ben neden yapmayayım diye düşündüm. Yapmaya karar verdim. Bir iki üç sıralık getirdim, bir 30-40 tane fide. Baktım çok güzel olmaya başladı.
Evet.
Olunca ben de yaparım dedim. Niye yapmayayım dedim. Boş arazileri ekmeye başladım.
Boş arazileri buluyorsunuz.
Evet, ilk burayla başladık.
Buraya başladınız.
Evet.
Başka yerde bölgede var mı?
Evet, sonra Töngelli köyün içerisinde var.
Var bir yer.
Ondan sonra Migros'un arkasında var. Sonra bir diğer tarla daha var. Yani başladık, büyümeye başladık.
Büyümeye başladı.
Evet.
Peki ne ekiyorsunuz?
Ya aklınıza gelebilecek her şey. Yani marulundan tutun, soğanından, sebze, yeşillik her şey mevcut.
Her şey mevcut.
Evet.
Peki pazar konusunu nasıl çözdünüz?
Pazar konusunda şöyle, hiç inanın pazara gitmiyorum. Olduğu gibi zaten köye yetmiyor. İnsanlar artık tarımla uğraşmıyorlar, olmuyor falan diye. Yani ben eli havada satıyorum, havada karada.
Peki.
Ya üretim açısından derken şimdi ben bunu hani böyle Alman sistemi yaptığım için hani gelip kendin topla. Eve şuraya bir biber ekiyorum, şuraya bir domates ekiyorum. Kadın geliyor şimdi müşterilerim. Bundan satmıyor musunuz? Bundan satmıyor musunuz? Evet satıyorum. Onları da tartıyoruz. Onları da veriyoruz. Bizim pazara gitmeye gerek kalmıyor.
Kendileri mi gelip topluyorlar?
Evet, kendileri gelip topluyorlar.
Ha, siz ekiyorsunuz, onlar gelip topluyor.
Evet, onlar gelip kendileri istedikleri gibi. Mesela çileği reçellik topluyorlar. Atıyorum yemelik topluyorlar, sofralık topluyorlar bu şekilde.
Bu şekilde
Hiç bir pazara gitmeden ben tarlada malımı pazarlıyorum.
tarlada malınızı pazarlıyorsunuz.
Evet.
Peki bunu teşvik eder misiniz? Vatandaşlara bir öneriniz var mı?
Tabii ki de yani yeri olanlar değerlendirsin. Çok zor zamanlardayız.
Zor zamanlardayız.
Evet, zor zamanlardayız.
Yani herkesin bir üretmesi mi gerekiyor?
Yetiştirip organik. Tabii ki de yani yeri olanlar, yapabilenler mutlaka yapması gerekiyor. Bence hem organik benimkisi. Hani ben sadece hayvan gübreleri kullanıyorum. Onun dışında başka hiçbir şekilde kimyasal gübre kesinlikle yok. Yok yani, evet.
Kesinlikle.
Değerlendirilmeli bence. Hayvancılık bitmiş, toprak bitmiş. İnsanlar hep hazır.
Hazır.
Öyle. Bence yapmalılar.
Bence yapmalıyım.
Evet. Öyle.
Peki çok.
Serpil Hanım değerli.
Andre diye bir çocuk var. Ama iyi değil. Bunun raf ömrü bir hafta ama o çileğin